İçerideydik. Biz de çalışmaya başlamıştık tam. Ee, orada yangın söndürme borularını döşeyen ekip kaynak yaparken e, kıvılcım atlamasından e, daha önce soğuk hava deposu olan bu bölümün e, kıvılcımla alıştığını gördük. Bir söndürmeye çalıştılar, söndüremediler. Çünkü böyle benzin patlaması gibi o hızla yayıldı. Ve biz de son anda yani çok hızlı bir şekilde tahliye edildik. Çıktık dışarıya. Hiçbir can kaybı falan olmadı. İçeride sekiz kişiydik. Yani diğer e, ekip ayrıydı. Benim ekibim ayrıydı. Biz hepimiz beraber çıktık. Boştu. Şu anda tadilat yapılıyordu.